Buradaki problemler kardeşlerim, ilk büyük problem zevklerimden, anlayışlarımdan bir ödün vermeden istediğim gibi her emrime itaat edecek. Hatta parmaklarını bile istemiyorsam bir tanesini kesecek, 9 parmaklı olacak diyecek kadar abuk sabuk ve zevkine tapınan birisinin evliliğinin sonuçları boşanmaya gider. Bu birinci problemler. Öyle değil. Dalında sen çok güzel bir vişneydin. Böyle küpe gibi duruyordun dalda. Orada çürümemek için pazarda şu kadar para vererek alındın. İster hoşaf yapar, ister reçel yapar, ister pekmez yapar, ister pestil yapar. Bitti. Sen artık yeni bir şeysin. Dalında kalsaydın. Bu kadın için de böyle, erkek için de böyle. Sen pehlivan olabilirsin, meşhur birisi olabilirsin, paralı birisi olabilirsin. Ama bir Müslümanın kızıyla nikahlandığın zaman sen o değilsin artık. Meşhurluk vesairelik bitti. Arkadaşlarınla arabaya atlayıp günlerce geziye gidemezsin artık. Allah'ın adını kullanarak emanet aldığın birisi var evde. O emanete sadakat göstermen lazım. Şehrin ortasında da olsa gece 11'e kadar seni beklediği zaman korkacaktır o. Artık sen 11'de vakıfta, dinde, camide bir yerde 11'lere kadar, 12'lere kadar toplantılar yapıyordun. Artık evliliğin senin, nikahlanman, bütün bunlar 11'e kadar, 12'ye kadar değil gece, onun rahatsız olmayacağı zamana kadardır. Ondan sonra sen mecbursun. Onun korkmamasını sağlayacak, ünsiyet oluşturacak, ülfetini oluşturacak bir noktada olman lazım senin. Erkeksin, delikanlısın, sporcusun, hocasın, alimsin, ne olursan ol, evlenmeseydin. Madem dinine çok hizmetler etmek istiyordun, bekar olarak yapsaydın bunu. Aynı şey kadın için de geçerli. Teyzeni çok seviyorsan, onun yanında her ay 3 gün 5 gün kalmak istiyorduysan, evde babanın evinde kalacaktın. Annen seni her ay 10 gün teyzene gönderebilirdi. Artık zevklerimizden ödün vereceğiz. Beklentilerimizden ödün vereceğiz. Annen çok iyi soslu makarna yapardı. Bundan sonra soslu makarna ahçısı tutmadın sen. Eş tuttun kendine. Eş aldın. Tamam, sen soslu makarnayı sevebilirsin. Haftada bir gün soslu makarna yine pişer. Ama karşındaki soslu değil de peynirli makarna seviyorsa sen soslu makarnaya mahkum bir hayat yapamazsın. Zevklerini satın almadın sen. Beklentilerini putlaştıracak noktada değilsin ki. Karşındaki de bir insan, onun da sevdiği bir makarna çeşidi var. Bunun ortası bulunmalı. Hep senin ya da hep onun makarna türüne göre bir mutfak olmaz ki. Yani makarnadan örnek veriyorum. Hayatın her alanında bunun onlarca örneği var. Artık ben %100 ben değilim.
Adeta %50'm başkası için kiralanmış durumdadır. Erkek ya da kadın. Zevklerimizden beklentilerimize kadar gerekiyorsa ben bu zevklerimden önemli olanında bir taviz vereceğim. Neden? Hep benim sevdiğim yemeklerin oluştuğu bir sofrada karşımdakini aç bırakacağım demektir. Bizim evimizde bu böyle pişiyor olabilir. Öbürünün evinde de öbür türlü pişiyor olabilir. Ne onunki ayetle, Kur'an'la sabit bir kural, ne bununki vazgeçilmez bir anayasa maddesi. Neticede bir makarna kardeşim. Bir senin gibi olsun, bir benim gibi olsun. Bu zevki bu şekilde ferahat ederek asıl zevk olan, asıl mutluluk kaynağı olan ailemizi ayakta tutalım. Peki burada bir soru sorulabilir mi? Ya bir makarna türünden de boşanır mı insanlar? Hiç kimse tereddüt etmesin. Makarnaya gerek yok. Çay demleme çeşidinden bile boşanabilir. Bütün setleri, bentleri küçücük bir tuğla yıkıyor. Yani bir barajın seti önündeki milyonlarca kilo ağırlığındaki taşlar birden yıkılmıyor. Alttan küçük bir taş kayıyor yerinden. Oradan parmak kadar su akıyor. Bir ay sonra o kol kadar oluyor. 2 ay sonra bir keçi geçecek kadar oluyor. Bir sene sonra da duvarı yıkıp götürüyor. Hiç tereddüt etmeden yıkıyor. Neden? Çünkü zamanında o küçücük parmak kadar sızıntıya dikkat edilmedi. Çürüte çürüte o kol kadar yaptı, büyük yaptı, büyük yaptı, yıktı. Biz bir makarna zevkinden dolayı çökmüş aileye yazıklar olsun deriz. Nedir makarna ya? Makarna nedir? Teyze ziyareti, akraba ziyareti nedir ya? Ailenin kutsallığı ve ülke için, dünya için, insanlık için, ümmet için gerekliliği bakımında filan akrabanın kızının okuldaki arkadaşının çeyizini görmeye gitti veya gitme diye bir aile feda edilir mi? Ama ediliyor. Böyle başlıyor bu fitneler. Sökük böyle başlıyor. Önce küçük bir ilmik söküyorsun. Ondan sonra binlerce ilmik peşinden kendiliğinden geliyor. Ve şeytanın acelesi yok. Evliliğinin 3. günündeki makarna tartışmasını evliliğinin 30. senesindeki boşanma olarak karşına çıkarınca şeytan dört köşe oluyor. Yılların yatırımını servet olarak geri alıyor. Kuruş kuruş şeytan biriktirmişti. Bir banka kuracak kadar servet kazanıyor bu işten. Müslüman basiretli insandır. Ailenin kutsallığı ile, kişinin özel hayatının kutsallığı ile, akraba ziyareti filan model bilmem ne alındı alınmadığı ki 5 kuruş etmez şeylere feda edilirliği arasındaki uçurumu Müslüman ölçmek zorunda.
Birinci nokta bu. Tavizsiz evlilik olmaz. Sadece insanlığımızdan ve Müslümanlığımızdan taviz veremeyiz. Müslümanlığın temelinden taviz veremeyiz. Çok kolay anlaşılacak bir örnek daha veriyorum. Mesela Şafii mezhebinden olan bir Müslümanla Hanefi mezhebinden olan bir Müslüman, ki ikisi de ümmeti Muhammed'in kazanıdır. Bunların arasında evlilik meseleleri de dahil olmak üzere belli başlı farklılıklar vardır. Evlilik mezhep uğruna bile feda edilemeyecek kadar kutsaldır. Bir insan gerekiyorsa Şafii mezhebinden, Hanefi mezhebinden feragat ederek eşinin mezhebiyle ortak noktasını bulup ailesini korumalıdır. Çünkü biz ne dedik? İnsanlık ve Müslümanlık, bu iki şey önemli. Şafii olunca Hanefi ona kafir diye mi bakıyor? Şafiiler Hanefilere kafir diye mi bakıyor? Var mı böyle bir şey dünyada? Yok. Demek ki bu Müslümanlığın kendisi değil. Yaşam tarzı bu. Bu yaşam tarzından dolayı biz aile yıkamayız. Şafii'dir eşin. Allah mübarek etsin. Onun Şafiiliğine saygı gösterirsin. Bu kadar. O da senin Hanefiliğine saygı gösterir. Bu evde ekmeğimi yiyen Hanefi olur derse, sen şeytanın kaç numaralı sekreterisin onu söyle bana o zaman. Sen şeytana hizmet ediyorsun. Hem Şafiilik Müslümanlıktır diyeceksin. Hem eşinin Şafiilikle ilgili prensiplerine saygı göstermeyeceksin. Böyle şey olur mu ya? Demek ki biz evliliği yanlış yere oturtuyoruz. Evliliği çok basit bir limited şirket kurmaya benzetiyoruz demektir. Evlilik bunun çok daha ötesinde, çok daha kutsal, çok daha Allahu Teala'nın büyük sözleşme dediği bir iştir. Misakan galiza. Allah'ın adını kullanıp bu yuvaları kurdunuz diye Kur'an-ı Kerim bizi uyarıyor.